Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizin en çok beğendiğiniz yorumlardan birindeki bir fikri yapacağım. ChatGPT'ye rebuild yaptırıyorum. Çok fazla tabi derinlemesine bir açılış konuşması yapmayacağım. Yok işte teknolojinin gelişmesiyle işte AI'ın artan rolü. ChatGPT'den tabii ki takım isterken limitleri belirlememiz lazım. Bir kural koymamız lazım. Yoksa bana 5 tane rastgele oyuncu ver desem, oraya gidelim bakalım. Bana 10 tane tamamen rastgele NBA oyuncusu ver dediğimde verdiği oyuncular LeBron James, Joel Embiid, Trae Young, Jayson Tatum, Devin Booker, Giannis, Klay, Nikola Jokic, Jimmy Butler, Karl Anthony Towns.
Yok amına.
Oldu mu? Olmadı. O yüzden belli başlı limitlerimiz olacak. Şimdi diyeceğim ki öncelikle bir merhaba abi. Merhaba, selamlar. Nasılsınız? Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Bunu duyduğuma sevindim. Size nasıl yardımcı olabilirim? Öncelikle insanlık abi. İnsanlık öldü mü? Yapay zeka ile konuşsak da insanlığımızı kaybetmeyelim. Şu an Kick'te canlı yayındayım ve seninle bir konsept yapmak istiyorum dedim. Harika. Hangi konsepti yapmayı düşünüyorsunuz? Yardımcı olabileceğim bir şey varsa bana söyleyin. NBA 2K24 Rebuild yapacağım ve senden birazdan rastgele oyuncular isteyeceğim. Şimdiden teşekkür ederim dedim. O da dedi ki harika bir fikir, bak hazırım. Ne zaman istersen rastgele oyuncular seçebilirim. Köpeğim yaptım hemen 2 dakikada. 2 dakikada kucağa aldım beyler. Bu kadar. Bu işler bu kadar. Biraz kibar olacaksınız, biraz beyefendi olacaksınız. Şimdi istediğimi yaptıracağım. NBA 2K24 oyununda 88 overall ve üzeri tamamen rastgele bir oyuncu söylemesini isteyeceğim takımım için. Ve verdiği oyuncu ilk ve tek süperstarımız olacak. Bir tane yıldız etrafına şekillendireceğiz bu takımı. Hadi ilk oyuncu isteyelim. Jayson Tatum'u seçti. Diyor ki hem hücum hem de savunmada etkili bir oyuncu olarak takımına büyük katkı sağlayacaktır. Çok fazla anlamıyor demek ki, basketboldan çok anlayan bir arkadaş değil ama yıldızımız belli. Jayson Tatum. Şimdi 4 tane de ilk 5 oyuncusu seçmesini isteyeceğim. Öncelikle öyle hemen istemeyeceğiz. Seçimin için teşekkürler, çok beğendim dedim. Beğendiğini gösterdim. Başka bir oyuncuya ihtiyacın olursa her zaman buradayım. Oo, daha daha çok işimiz var. Bir tane de gülücük atalım.
Stop it. Get some help.
Birlikte daha çok eğleneceğiz. Sıradaki oyuncuyu seçmeye hazır mısın? Lan ben hazırım. Sen hazır mısın? Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Şimdi nasıl yapacağız? NBA'de ilk 5 oynayan 84 overall ve altında 4 tane rastgele oyuncu istiyorum. Bakalım verdikleri oyuncu. Eyvah. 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 Bunlar nerede ilk 5 oynuyor ya? Gerizekalı. Patrick Beverley 83 overall diyor. Kime göre? Nerede? Cedi'ye 81 diyor. Monte Morris 84. Bak burada anlaşamadık. Matisse Thybulle 82. Sıradaki 4 oyuncumuz da bu. İlk 5'imiz hazır. ChatGPT yalnız çok kötü kararlar verdi. O zaman şunu söyleyelim. Bana 2024 draft klasından rastgele 2 oyuncu söyler misin? 2 tane de çaylağımız olsun. Ron Holland'ı verdi ve Isaiah Collier'i verdi. Bunlar da takımın gençleri. 7 oyuncumuz hazır. Isaiah Collier ve Ron Holland'ı verdi bana. Ve 3 tane rol oyuncusuyla bitireceğim. Ne diyor?
Derrick Jones Jr., Dorian Finney-Smith ve TJ McConnell'ı verdi. Enteresan bir takımla başladık. Dorian Finney-Smith, TJ McConnell ve Derrick Jones Jr. Çok kötü oldu ya. Aslında bir tane daha bana 30 yaş üstü süperstar olmayan tecrübeli oyuncu. 30 yaş üstü süperstar olmayan tecrübeli oyuncu istedim. Bir tane daha isteyeyim ve 12 kişiye tamamlayayım. Bir tane daha istedim. Goran Dragic ve Mike Conley ile birlikte takımımı bitirdim. Şimdi takımı NBA 2K'de görme vakti. Aa dur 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 dur. En son. Çok teşekkürler. Umarım yakın zamanda tekrar görüşürüz. Ben de umarım yakın zamanda tekrar yayının da başarılar dilerim. Her zaman buradayım. Herhangi bir şey için bana ulaşabilirsin. İyi yayınlar. Ulaşacağım, emin ol. Göz kırpalım bu sefer. Harika, bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay, öptüm. Ve takımımız bu şekilde. ChatGPT bana çok iyi davranmadı. Jayson Tatum'u verdi ama ondan sonraki en iyi oyuncumuz Mike Conley ve yaşlı bir Mike Conley. En iyi üçüncü oyuncumuz TJ McConnell ya. Baktıkça gülesim geliyor. Derrick Jones Jr.'ımız var. Dorian Finney-Smith, Pat Bev, Monte Morris. Ama burada değeri yüksek olabilecek bir Ron Holland'ımız var. Matisse Thybulle, Cedi Osman ilk 5 diye verdiği oyuncular. Yine değeri yüksek olabilecek bir Isaiah Collier ve Goran Dragic. Çok sevdiğim bir oyuncudur ama çok geçti. Basketbol ondan çok geçti. Draft haklarıma bakmam lazım. Draft haklarımda avantajlı olduğum bir draft hakkım yok maalesef. Swap worst diyor. Şimdi bir de yani bu kadroyu tabii ki 5 sene rebuild yapsam şampiyon yaparım. Kendime de bir challenge olması açısından şimdiden bir süre vereyim. 2 senede şampiyon yapmaya çalışalım. Da bu takımı 2 senede nasıl yaparız? Bu takımı 2 senede yapamayız gibi ya. Serbest oyunculara girelim. Serbest oyunculara girelim. Burada Markkanen'e önerecek kadar paramız yok. 21 milyonumuz var önerebileceğimiz. Ama Markkanen'e önermeyeceğim. Çünkü bu takımı yaratmak için koydum Markkanen'e. O hile gibi olur yani. Burada ben Markelle Fultz'u takıma katayım. 17 milyon mu? Çocuğa 17 milyon değil yani. 15 versen de gelir bu. 15 ver yine gelecek. Yani free agent'ta başka şeyim mi yok? Başka şansım var sanki. 15 ver bak yine geldi. Markelle Fultz'u takıma kattım. Tamam mı? Artık takaslara başlayalım. Markelle Fultz artı Mike Conley ve birinci tur draft hakkı. Ne alabiliriz? Yani burada Jayson Tatum'un yanını doldurmamız lazım. Ki çok kötü davrandı bize ya. ChatGPT hiç iyi davranmadı bize. Yani bilmiyorum, çok da iyi seçenekler yok ya. Markelle Fultz değil de Jayson Tatum takaslasak gerçekten ne veriyor? Jayson Tatum kalsın. Jayson Tatum kalsın. Bu takıma bir süperstar lazım. Uzunumuz yok. Center'ımız yok. Onu nasıl çözeriz? Ron Holland, tamam mı? Mike Conley birinci tur. Ron Holland'ın değeri nedir? Ron Holland'ın değeri yok. O zaman ne yapacağız biliyor musun? 2 yıllık kontratı var. 3 yıllık kontratı var. Bu ikiliden çıkacağız. Mike Conley ve Derrick Jones'tan çıkacağız. Seneye için biraz asset biriktireceğiz elimizde. Bütün yatırımı gelecek seneye yapacağız. Gelecek sene elimizdekilerle şampiyonluğu kovalayacağız ama şu an bir şey yapamayız yani. Şu an bu takımı birden şampiyonluk takımı yapmam imkansıza yakın. Mitchell Robinson. 2 yıl 27 de çok be. Gerçi olur ya. Mitchell Robinson uzunumuz yok. Seneye de kullanabilirim diye burada Mitchell Robinson'a gideceğim. TJ McConnell ilk beşimiz. Markelle Fultz kenardan gelir. Pat Bev Bu Ron Holland'lara falan çok süre verip, inanılmaz süre verip gelişimlerini maksimize etmek istiyorum. En büyük şeylerimden biri de o. Hedeflerimden biri de o. Ron Holland ve Isaiah Collier'ı bayağı geliştirip seneye öyle yollamak istiyorum. Dorian Finney'nin 1+1 sözleşmesi varmış. Senden de çıkalım Dorian Finney. Senden kimle çıkalım? Matisse Thybulle'la çıkalım. Matisse Thybulle artı Dorian Finney-Smith yerine Brook Lopez'in sözleşmesi bitiyor. Brook Lopez'i getireceğim. Seneye en azından Brook Lopez'den çıkacağız. Seneye bayağı kontratta yer açıyoruz. Kontratta açtığımız yerle birlikte bir yıldız daha getirebiliriz Jayson Tatum'un yanına. Ayrıyetten Ron Holland'ları falan takasladığımızda da eli yüzü düzgün bir takım oluruz ya seneye. Bence gayet iyi. Bence bu sistem gayet iyi oldu. Cam Payne süre almayacak mesela. Onun süreleri Isaiah Collier alacak. Pat Bev'in sürelerden kısarız. TJ McConnell'dan kısarız. Ron Holland'a veririz. Isaiah Collier ilk 5 başlasana ya sen. TJ McConnell'ı 20 dakikaya çektik. Isaiah Collier'e de 31 dakika verdik. Şimdilik böyle bir başlayalım bakalım ne oluyor. İyi gitme ihtimalimiz yok ama kötü gitsek de draft hakkımız olmasa da önemli değil. Gelecek sene bu gençlerimiz geliştiği sürece bu takımdan bir şey çıkacak abi. Bu takım olacak ya beyler. Seneye bu takımın bam güm bir tane süperstar çekip Jayson Tatum'un yanına iki süperstarla çok iyi rol oyuncularıyla şampiyon yapabilirim. Takasın son günde bir durduralım da bir takıma bakalım, gidişata bakalım. Bak mesela Mitchell Robinson overall düşürmüş. Bu çocuk hep bunu yapıyor ya ve 30 dakika süre veriyorum. Yani senin NBA'de başka bir takımda 30 dakika alman imkansız. İmkansız. Jayson Tatum ne yapıyor? Jayson Tatum 32 sayı 11 rebound. İstatistiklere bak. Burası Jayson Tatum'un takımı tamamen. Mitchell Robinson. Seni yollayacağız o zaman. Seni yollayacağız maalesef. Böyle uzun yıllar katkı verebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyordum ama değilmişsin. Kandırmışsın bize. Nasıl yollayacağız lan buna? Nasıl yollayacağız bunu? Mitchell Robinson'ın sözleşmesi biten bir adamla takaslasak. Bobby Portis mesela. Ve Matisse Thybulle'da ama Matisse Thybulle'un oyuncu opsiyonu var. O kabul edecek. Caris LeVert, Al Horford, Payton Pritchard gerek yok diyenler. Hadi lan seneye Austin Reaves bir şeyler yapabilir bu takımda ve 13 milyon kazanıyor sadece. Austin Reaves'i alacağım. Mitchell Robinson yerine Austin Reaves'i alacağım. Yeni ilk beşimiz TJ McConnell ilk 5 başlama. Isaiah Collier başlasın. Ron Holland TJ Warren yerine oynayabilir herhalde. Bunlar da felaket sezon geçiriyorlar. Hiç gelişmemişler arkadaş. Hiç gelişmez mi bir insan? Hiç gelişmemiş ya. Tamam sezon sonu ya. Ne olursa olsun ne yaparsanız yapın artık. Sezon sonu bu sene hiç önemsemiyoruz zaten. Luka Doncic triple double yapmış, MVP olmuş. Yılın çaylağı Ron Holland. Bu draft class'ın en iyi oyuncusu bizde. 45 dakika oynadığı için de olabilir tabi ama Ron Holland'ı yılın çaylağı yapıyoruz. Biz kimdik? Utah Jazz'dık. Jayson Tatum da 31 sayı 11 reboundla MVP'lik yarışını ikinci sırada tamamlıyor. Çaylak takımına bakacağız. Isaiah Collier de burada. Seneye bunları yollayacağız abi. Seneye bu çocukları yollayacağız. Pişirdik. Hemen yollayacağız. İlk sene bizde ChatGPT'nin verdiği takımdan hiçbir şey olmadı tabii ki. Çok kötü bir takım verdi ya. Bu kadar kötü takım verilmez yani. O kadar kibar konuştum. Ama tabii ki rebuild yapıyoruz. İçerik yapıyoruz. O da farkında bunun. O yüzden yıldızları vermek istemedi bana. Draft lotu arasına gidiyoruz. Ve birinci sıra mı? Ne? Kafam karıştı.
Kafa nasıl birinci sıra lan? Ligin en kötü takımı Clippers olmuş. Clippers'ın draft hakkı bize gelmiş falan filan, öyle bir şey olmuş. Ya da biz de en kötü takımlarından biriyiz. Şimdi Cooper Flagg'i alsam bile olmayacak ki ya. Olmadı bu iş ya. Cooper Flagg'i alacağım ama 2 senede şampiyon yapacağız gibi bir challenge koymuştum. Tamam, Cooper Flagg'i alayım ben yine de. Takaslayacağız Cooper Flagg'i bu sefer. Normalde Cooper Flagg'i aldığımda hep şey yapmıştım. Hep oynamıştım. Cooper Flagg gelişene kadar Cooper Flagg'in şampiyon yapmasını beklemiştim. Ama bu sefer öyle bir durum yok. Bu sefer Cooper Flagg'in gelişmesini bekleyebilecek kadar bir şeyimiz yok. Draft hakkını takaslayamadım çünkü öyle bir kontratımız yok şu an. Free Agency'deyiz. Kaç paramız var? 49.52 milyonumuz var. Şimdi buradan alacağımız oyuncunun yanına Cooper Flagg'i koyarak dünyaları alabiliriz aslında. Buradaki en iyi oyuncu Kyrie Irving. Kyrie Irving de bu parayı kabul etmiyor gibi. 3 yıllık bir kontrat bağlasak Kyrie'ye. LeBron'a da önerelim o zaman. LeBron'a da önerelim. Jimmy Butler. Jimmy Butler'a da önerelim. Jimmy Butler kabul etti. Kyrie kabul etmedi. LeBron kabul etmedi. Jimmy Butler kabul etti. Jimmy Butler'ımız oldu. Ama Jimmy Butler'ı bu takımın ana çekirdeğinde kullanmayacağım. Bir de Lauri Markkanen'imiz olsun. Madem Jimmy Butler'ımız var. Lauri Markkanen'imiz olamıyor. Dur, doğru. Para yetmiyor. Şimdi beyler bir şey konuşuyoruz. Jimmy Butler'la birlikte ligin en iyi oyuncusunu alabiliriz. Ligin en iyi oyuncularından birini alabiliriz. CJ McCollum güzel bir sezon geçirmiştin. Seni geri getirelim. Tamam mı? Gary Trent Jr.'ı getiremiyoruz. Duncan Robinson'a soralım. Markelle Fultz'u geri getirelim. Gary Payton'a soralım falan filan. Duncan Robinson'la Markelle Fultz geliyor. TJ McConnell'la Gary Payton geliyor. TJ McConnell ikisi de gelemedi. Onlara para yetmedi ama takımımız şu. Jimmy Butler, Jayson Tatum, Austin Reaves, Cooper Flagg, Duncan Robinson'lar falanlar filanlar. Şimdi benim rebuild yeteneklerim başlıyor. Benim sihirli parmaklarıma şimdi iş düştü. Şimdi Jimmy Butler, Cooper Flagg ve birinci tur. Tyrese Maxey ve Paul George'u alabiliyoruz. Şimdi yıldızlar kadrosunu koruyorum. Domantas Sabonis ve De'Aaron Fox'u alabiliyorum. Devin Booker ve Jusuf Nurkic. Devin Booker ve Jusuf Nurkic değil de Devin Booker ve Kevin Durant'i versene bana. 23 milyon daha vermem gerekiyor. Markelle Fultz'u vereyim. Bir de Ron Holland'ı vereyim. Sen de bana kötü bir kontrat. Bu arkadaşı ver. Untouchable diyor Kevin Durant'e. Untouchable diye bir şey var mı? Bu takımla bu arada gerçekten takasın son gününe gitsem selling takımların en iyi oyuncusunu alabilirim. En iyisini alabilirim ya. Duncan Robinson, Markelle Fultz. Bir tane uzun alalım bence, şeye gidelim. Takasın son gününe gidelim. Bir tane center alalım sadece. Onyeka Okongwu takıma hoş geldin. İlk beşimiz Isaiah Collier, Austin Reaves, Jimmy Butler, Jayson Tatum ve Onyeka Okongwu. Kenardan Cooper Flagg geliyor. Ron Holland geliyor. Jevon Carter, AJ Green. Kenarısı kötü. Sorun yok. Takasın son gününe kadar hafif bir play-in play-off takımı gibi gitsek 3'e 3 gidiyoruz. Ortalama bir takım olsak takasın son gününde ligin en iyi oyuncularını getireceğim ve bu sene şampiyon yapacağım. Ve çok draft hakkımız da var, onu da söyleyeyim. Takasın son günündeyiz, 29-22. Her şey istediğim gibi oluyor. Direkt satılan takımlara bakacağım. Hiç oyalamayacağım size. Brooklyn'de kimse yok. Brooklyn'den kimseyi almam. Satılan takım Stephen Curry'i Jayson Tatum'un yanına almayacağım. Atlanta Hawks'tan Trae Young. Daha dün Trae Young'la rebuild yaptık. Çok da iyi bir takım yokmuş lan satılan. Rebuilding takımlara bakalım.
Zion ve Brandon Ingram. Yak. Rebuilding takımlardan da alabiliriz çünkü. Hiç gelmeyen bir adama gideyim mi? Hiç gelmeyen bir adam daha önce. San Antonio Spurs'un kapısını çalıyoruz. Victor Wembanyama. Cooper Flagg'i veriyoruz karşılığında. Kafa kafaya kabul etmeyecekler ama. İki tane çok büyük prospect aslında bunlar. Bütün draft haklarımı vereceğim. Cooper Flagg ve bütün draft haklarımı vereceğim Victor Wembanyama'ya. Hadi Victor be. Hadi Wemby. Haydi Wemby. Wemby geldi. Daha önce hiç yapmadığımız bir takas. Hiç yapmadık bu takası. Victor Wembanyama takımda. Uzunumuz Wemby oldu. Jimmy Butler, Jayson Tatum, Wemby. Jimmy Butler'dan da çıkmasam mı ya? Çok iyi yüzdelerle atıyor. Jimmy Butler'dan da çıkmaya gerek yok. Şimdi bu takıma bir point guard lazım tabii ki. Austin Reaves burada takaslanabilir. Tek kontrat seninki. Ron Holland'la seni koysak ya da Austin Reaves değil, dur. Onyeka Okongwu. Onyeka Okongwu, Ron Holland ve birinci tur. Jrue Holiday. Point guard'ımızda Jrue Holiday olsun mu? Ya da Mikal Bridges diyor. Point guard'ımızda bence Jrue Holiday olsun. Jrue Holiday olsun. Bu takımdan başka kimi alabilirim uygun kontratla? Kimse de yok. Jrue Holiday, takıma hoş geldin. Beyler, yine inanılmaz bir savunma takımı kurmadım mı? Austin Reaves'i sayma. Jrue Holiday, Jimmy Butler, Jayson Tatum, Victor Wembanyama. İnanılmaz bir savunma takımı yine. Ben Austin Reaves'i ikinci beşten daha iyi olarak hayal ediyorum. Tamam mı? O yüzden bana bir iki numara ver. Bir daha hiçbir şey yapmayayım. Tek dokunuş bile yapmayacağım. Bana bir iki numara ver lütfen. Gary Trent değil o iki numara. Aradığım adam nerede? Jock Landale diyor ve değerli bir draft hakkı diyor. Tamam. Jock Landale ve değerli draft hakkı artı benim draft hakkım. Gary Trent diyor yine. Donovan Clingan diyor ve draft hakkı diyor. Anthony Black ve Malcolm Brogdon'u alıyorum buradan. Tamam mı? Anthony Black, Malcolm Brogdon. İki tane point guard. Fred VanVleet. Freddy. Freddy geliyor. Kenardan point guard'ımız. Fred VanVleet. İnanılmaz bir takım ya. Isaiah Collier'i de yollayabiliriz artık bence. Isaiah Collier yerine de bitti bitti. Bu rebuild burada biter. Bu rebuild ya zaten bu rebuild nerede bitti? Wembanyama'yı getirdiğimde bitti. Free agent'lara gitsek mesela Andre Drummond işimize yarayabilir ama minimum oynamıyor. Minimum oynayacak bir adam. Marvin Bagley yok. Brooks o da kabul etmiyor. Oğlum, kim kabul edecek? Usman Garuba yok diyor. Mo Bamba 4 milyon istiyor. Nerede yaşıyorsun Mo Bamba ya? Kim verir sana 4 milyon? Charles Bassey, artık sen gel bari. Oğlum, Free Agent'tan kimse kabul etmiyor minimumu. Ömer Faruk bile kabul etmiyor. Ne yaparsanız yapın ya. Ne yaparsanız yapın ya. Ömer Faruk bile getiremedik ya. Aha, Tre Jones ve Jalen Williams. Uzunumu buldum ben. Uzunumu takasla bulurum. Jalen Williams ve Tre Jones. Tre Jones'a gerek yok yalnız. Freddy geliyor. Bir tane 3 numara 4 numara aldığım an bu rebuild bitmiştir. Vince Williams Jr. Hoş geldin. Diğerlerine bakmayacağım bile. 9 kişilik bir rotasyonla şimdi oynayalım ama normalde 8 kişilik rotasyonla oynayacağız playoff'ları. Bu takım çıkmadan oynar ya. Jrue Holiday, Austin Reaves, Jimmy Butler, Jayson Tatum ve Victor Wembanyama. Zaten bu üçlü bile kazandırır.
Jrue Holiday'in varsa kazanırsın. Austin Reaves'in var. Kenardan Fred VanVleet geliyor. Gary Trent geliyor. Vince Williams geliyor. Ve Jalen Williams geliyor. Yo, 9 kişi de oynayabilirmişiz. Gayet 9 kişi de oynarız. Yalnız Fred VanVleet'ten biraz süre alacağım. Jrue Holiday'e vereceğim. Sezon sonuna git direkt abi. Sezon sonuna git. 29'a 22 gidiyoruz. Bakalım maç kaybedecek miyiz? Hemen kaybettik ama kaç maç kaybedeceğiz sezon sonunda ona da bakalım. Sahaya bile atlamam, öyle söyleyeyim. Simulate round, simulate round, simulate game deyip deyip şampiyon oluruz. Kaçtı? 29-22 idi. 49-25 yani 20'ye 3 gittik o süreçten sonra. Victor Wembanyama MVP bizden çıkıyor. Yani maçlar muhtemelen yakın geçmeyecek ama yakın geçerse Tatum, Wembanyama, Jimmy Butler'ın olduğu bir sahaya atlamak isterim. O sahaya atlamak isterim ya. Cooper Flagg de yılın çaylağı olmuş. Bak iki takım da kazandı. MVP benim adamım oldu. Cooper Flagg de San Antonio'dan çıktı. Aynen, kesin kazanmışlardır. Victor Wembanyama yılın savunmacısı da oldu. Jarace Walker güzel. Mark Daigneault'ler, onlar bunlar. Peki bizim Tatum falan ne yapıyor? Tatum All-NBA 3. takıma kadar düşmüş. 23 sayı 10 rebound ama buna bir düşüş demem yani. Victor Wembanyama MVP var takımında. Normal olur. Bunlar var hayatın içinde. Jimmy Butler ne yapıyor? 18 sayı atıyor ama %57 saha içi, %43'lük, %91 faulle atıyor. Jrue Holiday savunmacıdır. Savunma yapsın yeter. Fred VanVleet kenardan 13 sayı 5 asist yapıyor. Süpersin. Austin Reaves ilk 5'in son oyuncusu. 15 sayı atıyor diyelim. O da 4.5 asist yapıyor. Eline sağlık Austin Reaves. Gary Trent kenardan %38 gibi bir üçlük katkısı getiriyor. Ama %59 faul atan kısa da hiç sevmem ya. Faul sokamayan kısa sevmem. Tatum bu arada evet ikinci opsiyon gibi şu an. MVP var yanında. O yüzden kazanırız muhtemelen. 29'a 22 idik takasın son günde takasları yapmadan önce. Peki takasları yaptıktan sonra kaça kaç gittik? 54'e 28. Yani takasları yaptıktan sonra 25 maç kazandık ve sadece 4 maç kaybettik. 29 maçın 25'ini kazandık takasları yaptıktan sonra. İnanılmaz bir performans ve ben açıkçası playoff'larda maç kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Denver geldi. Denver'da kim var? Jamal Murray, Nikola Jokic. Gerçekten maç kaybedeceğimizi düşünmüyorum. 1-0, 2-0, 3, 2-1 oldu, tamam olur. 3-1, 4-1. Centilmen bir takımız. Centilmen süpürgesini yaptık. İkinci olarak New Orleans Pelicans. Bunlara hiç kaybetmeyiz. İlk maçı <laughs> kaybettik mesela. İkinci maçı kazandık. Neler oluyor mesela box score'lara baksak Tatum 30 atıyor. Wembanyama 6 blok yapıyor. 24 sayı, 13 rebound, 6 asist, 6 blok. Wembanyama bir maçta en çok kaç blok koymuş? 8 blok koymuş. Bu arada bu Wembanyama'yı son aldığım rebuild olacak muhtemelen. Çünkü seneye 2K25'te bu adamı öyle bir yapacaklar ki takaslamak mümkün bile olmayacak. 33 sayı, 10 rebound, 3 asist, 3 top çalma, 3 blok. Yani sene 91 overall olacağı açıklandı. Bence imkansız Wembanyama'ya takaslamak. 38 sayı, 16 rebound, 6 asist, 3 blok. Wemby neler yapıyorsun ya? Wemby kariyer simülasyonu da yapmıştık biz bu kanalda. Onu da izlemediyseniz hemen şimdi izleyebilirsiniz. Onu da önereyim. İzleyecek video arıyorsanız buradan oraya gidin. Oklahoma City bölüm sonu canavarına geldik. 1-0, İlk maç Jayson Tatum 46 sayı, 8 rebound, 4 asist yapıyor. Wembanyama da 32 sayı, 14 rebound, 5 asist, 5 blok yapıyor. Bu ikiliyi nasıl durdurursun? 1-1 oldu. Shai Gilgeous-Alexander 33 sayı, 11 asist, 5 top çalmayla durdurdu. Hadi bunu Simcast'la simüle edelim bu seriyi. Sahaya atlarız belki yakın geçerse. Yakın geçiyor mu? 115-116. Beraber. Aa, geri düştük. 41 saniye kala geri düştük. İnanılmaz bir seri yedik son çeyrekte. Geri düştük ama top bizde. Son 41 saniye. Kime güveneceğiz burada? Ne yapacağım biliyor musun? Jayson Tatum, Victor Wembanyama ikili oyunu. Nasıl savunacaksın ki? Nasıl savunacaksın ki bu ikili oyunu? Jayson Tatum çembere gitti, blokladı. Böyle savunacakmış. Jayson Tatum'u değil de o zaman Victor Wembanyama, Fred VanVleet ikili oyunu. Bir de burayı deneyelim. Fred VanVleet alley-oop'u kaldırdı. Victor Wembanyama basket var işte. Bunu savunamazsın. Gerçek bir point guard'ın olduğunda bunu savunamazsın. Victor Wembanyama çok büyük ya. Çok zor onu savunması. Faulle kaçırmazsan bu maçı alır kaçarız. Aldırma oraya. Tamam. Lu Dort bizi yenebilir. Shai Gilgeous-Alexander yenmesin yalnız. Jayson Tatum çembere gitti. Chet Holmgren üçlüğünü yolladı. Bomboş. İsabetsiz kazanacağız gibi. Kazanacağız gibi. Sadece bir top kullandım. Onda da Victor Wembanyama ile basket faul yaptım ve maçı kazandırdım. Wembanyama varsa hayat çok kolay ya. Bunu Luka Doncic'e aldığımda da hissetmiştim. Bu arada bir tanesini kaçırdık. Açık kapı bıraktık. Üçlük yersek beraberlik geliyor. Shai Gilgeous-Alexander orta mesafesine gitti. Kimle atacağız son faulleri? Fred VanVleet ya. Eli titremez. Burada eli titremeyecek bir adam bence. Fred'e ilki isabetli. İkinciye bakalım Fred'e. Ne diyorsun? 2'de 2 mi? 2'de 2. Yok yok yok. Chet Holmgren üçlüğünü attı, isabetli. Ne oldu lan birden? Gerçekten yani ne olduğunu anlayamadım. İnanamıyorum. Jimmy Butler oyuna girdi. Victor iyi perde. Victor iyi perde. Jayson Tatum orta mesafesi pasını indirdi. Victor Wembanyama 0.6 kalası maçını vuruyor. Lu Dort niye pas verdin? Bari tam sağ fırlatsaydın. Geri zekalılar. Biz bunları çok rahat yeneriz. Çok rahat yeneriz. Bu takım Wemby'nin takımı. Çok net. 3-1 öndeyiz. 4-1. O kadar centilmeniz ki sürekli centilmen süpürgesi. Sürekli centilmen süpürgesi. Rakibimiz Indiana Pacers. Bu sefer centilmen olmayacağız. 4-0. Tamam 1-1 hadi. Hadi 2-1. 3-1. Son maçta da şampiyonluk şutunu ben sokmak isterim ama muhtemelen yakın bile geçmeyecek. Wembanyama diğer oyuncuların yanında ne kadar uzun kalıyor onu görmek için sahaya atlayacağım birazdan. Şampiyon olacağımdan zaten eminim. Son 57 saniye. Top bizde. Jalen Williams oyunda neden olduğunu bilmediğim bir şekilde Wembanyama yok. Hayır, 6 faul oldu deme. Bakıyorum. Evet, 6 faul yapmış. Wemby'siz oynayacağız son bir dakikayı. Ve burada kazanmaktan başka şansımız çok var aslında da. Kazanırsak iyi olur, öyle söyleyeyim. Kendi evimizde deplasmanda şampiyon olmak iyi bir histir diye tahmin ediyorum. Jayson Tatum arkasına Andrew Nembhard alacak. Jayson Tatum yüklendi. Jayson Tatum step back fade away orta mesafesi. Jayson Tatum Şampiyonluğu getirecek, şampiyonluk tecrübesi olan bir süperstar ve ChatGPT'nin verdiği ve hala takımda olan tek oyuncu Jayson Tatum. Bir tek Jayson Tatum tuttuk. Diğer herkesi yolladık ChatGPT'den aldığımız ve şampiyon yapıyor bizi. Yapıyor mu? Erken mi konuştuk? Tyrese Haliburton üçlüğünü yolladı. Tyrese Haliburton. Erken konuştuk diyor. Jim Butler. Aa, Jim Butler Tyrese Haliburton eşleşmesi mi? Jim Butler buraya yüklenir ki. Jim Butler pasını verdi. Kime? Jayson Tatum'a. 6 saniye. 5 saniye. Jayson Tatum çembere gidiyor. Jayson Tatum çembere gitti. Sol eliyle çok zor bir turnike, isabetsiz. 1.9 kala faul yaptık ama molamız yok. Burada kaybedeceğiz galiba. Jayson Tatum'u övüyorduk. Şampiyonluk tecrübesi. O bu şu. Jayson Tatum bizi utandırdı. Yo, molamız varmış lan. Ben biz Indiana Pacers sanıyorum ya. Molamız var. Molamız var ve perdelerden Austin Reaves çıkıyor. Üçlük uzatır. İyi perde. İyi perde. Austin Reaves perdelerden çıktı. Austin Reaves üçlüğünü yolluyor. Uzatmaya gidiyoruz. Hayır. Bu kanalda hiçbir şey bitmiş değil. Son düdük çalana kadar her şey olabilir. Öndeyiz. Geri düşersek atlarım. Fark 3. Evet. Evet. Let's go. Let's go. Kazanıyoruz ama şampiyonluk seremonisini izleyemedim ya. Yani şampiyonluk seremonisi, kupa kaldırma falan bunları göremedik ama istatistiklere bakalım. Jayson Tatum 28 sayı, 14 rebound, 7 asist. Austin Reaves maçı uzatmaya götüren üçlük. Yani Wembanyama altılamış, ondan faydalanamadık ama muhtemelen finaller MVP'si Wemby olacak. Hem MVP hem yılın savunmacısı hem finaller MVP'si olacak. Hayır. Jayson Tatum finallerde 33 sayı 10 rebound yapmış ve bizi şampiyon yapıyor. ChatGPT'den bir takım istedik. Bize çok kötü bir takım verdi. Ona rağmen harika takaslarla. Daha önce NBA 2K'de yapmadığımız bir şey. Victor Wembanyama takası. İlk defa burada yaptık. Yeni NBA'nin çıkmasına bir iki hafta kala yapabildik bunu. Ya da 3 hafta kala. Victor Wembanyama takasıyla birlikte şampiyonluk geldi. Müzede kupalara yer kalmadı. Bu sene her şekilde şampiyon olduk. 2 senelik bir challenge koydum. İlk sene bilerek kötü oldum. Bize birden birinci tur draft hakkı verdi. Onu birinci sıra draft hakkı verdi. Onu nasıl verdi anlamadım ama onunla birlikte şampiyonluğa koştuk. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.